Mahmut Hoca! Hoş geldiniz.
Estağfurullah, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Hafize, sen nasılsın?
Çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. On dakika evvel gelseydiniz açılış merasimine yetişirdiniz. Şimdi herkes derste. Neyse ben sizin kahvenizi yapayım.
Teşekkür ederim.
Tatil size pek yaramış. Eşyalarınızı yerleştirdim. Ama biz sizi dün bekliyorduk. Buyurun.
Eh, olmadı, ancak bugün gelebildim. Hafize, Kemal'in resmini arıyor burada.
Öyle, sizin haberiniz yok. Kemal Hoca sizlere ömür.
Ya, Allah rahmet eylesin. Ee, bu soba ne oluyor?
Kalorifer bozuk. Her yere soba kurdurdu müdür bey.
Ya, bu gürültü ne?
Ne bileyim ben, bir sürü yeni talebe geldi okula.
Anlaşılan Hababam sınıfını aratmayacaklar.
Öyle.
Oo Mahmut Hoca, indirin ulan beni aşağı hergeleler. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, hamdolsun, bak seninkilere bak.
Sizler ne arıyorsunuz burada? Eski okulunuzu ziyarete mi geldiniz? Duyduğuma göre bu sene üniversite imtihanları hayli zormuş. Ee, nereleri kazandınız bakalım? Yoksa kazanamadınız mı? Hiçbiriniz mi?
Ya. Peki bu sınıfın öğrencileri nerede? Bir yere mi kilitlediniz zavallıları?
Bu sınıfın öğrencileri biziz hocam.
Sizler mezun olmadınız mı? O hastaneye getirdiğiniz diplomalar neydi?
Size hastaneye getirilecek en güzel hediyenin diploma olduğunu düşündük.
Sınıfa geçmek için çok çalıştık ama imtihanları başaramadık.
Elimiz boş gelmektense sahte birer diploma hazırladık. <laughs>
Anlaşıldı. Desenize Hababam sınıfı sınıfta kaldı.
Tabii tabii. Vay efendim vay, kimi görüyorum? Hoş gelmişsin Mahmut Bey.
Sağ olun efendim.
Geçmiş olsun Mahmut Bey, geçmiş olsun.
Oo, hoş geldin, hoş geldin Mirim, özledik canım.
Hoş bulduk Rıza Bey.
Mahmut Hoca, sizi tanıştırayım. Yeni kimya hocamız.
Tanışıyoruz efendim, tanışıyoruz. Esasen Erzurum Lisesi'nde beraberdik hocamla. Nasılsınız Mahmut Bey?
Sağ olun efendim, şişmanlamışsınız biraz görmeyeli.
Siz de gençleşmişsiniz hocam maşallah.
Ee, <laughs> tatil yaradı galiba.
Hababamı gördünüz mü?
Gördüm.
Ha, ne diyor?
Görmüş görmüş.
Ha, ne numaracı keratalar beni de alet ettiler.
Ya! <laughs>
Ee, ne demişler, adı üstünde Hababam sınıfı.
Bizi görünce nasıl da şaşırdı Mahmut Hoca.
Sınıfta kaldığımızı duyunca suratını gördün mü?
Ulan hiç de bozulmadı sahte diploma numarasına be.
Çok iyi adam vallahi. Ne diyorsunuz oğlum, Mahmut Hoca artık bizden.
<laughs> Bu sene rahat rahat dalgamızı da geçeriz, kaçarız da.
Sigaraları da tüttürürüz değil mi? <laughs> Mahmut Hoca.